Dünyanın tadına Germiyan köyünden devam ediyoruz. Germiyan oğullarının nesilleri yaşıyor burada.
Germiyanoğulların torunları buralarda. <laughs>
Harikasınız. Doğal bir yaşam var. Yörük kültürü devam ediyor.
Ne diyor?
Çok güzel hamur işleri, sebze yemekleri, bahçeleri. Bugün de bahçeden toplanan bamyamız.
Bamyamız, iri bamyamız. Bamyanın toplanırken aralarda kalan iri bamyaları da atmıyoruz. Ya karışık kızartmada kullanıyoruz ya böyle direkt sade bamyayı kızartıyoruz. Bunun iri bamyanın çorbası da çok güzel oluyor.
Tarif çok sizde.
Tarif çok bizde.
Bugün nasıl yapacağız?
Bugün kızartmasını yapıyoruz. Sade bamya kızartması.
Bamya kızartması. Buyurun, bamyalar sizin.
Bamyalarımızı önce şu şekilde saplarını ayıklıyoruz. Dümdüz kesmiyoruz. Biraz şöyle kesiyoruz.
Bakın bu şekilde kesiliyor. Koparmıyoruz saplarını.
Evet, şu şekilde ayıklıyoruz güzelce. Bamyalarımızı ayıklayıp bitirdik. Çok iri olmayanları şu şekilde atıyoruz tavaya. Eğer çok iri sevmez, sevmezsek bunları bu şekilde ortadan bölerek de atıyoruz. Şöyle biraz küçültüyoruz çatala rahat gelsin diye. Tavada zeytinyağı, sade zeytinyağı. Zeytinyağı da kendimizindir.
Germiyan köyünde hanımların çok güzel kafeleri var. Kahvaltı veriyorlar. Bu şekilde yöresel yemekler yapıyorlar.
Evet.
Eğer yol düşerse Nuran Hanım ve Nurcan Hanım kime sorsanız gösterirler.
Evet, bekleriz. Her, herkesi bekleriz. Bu bamyanın böyle irisini de şu şekilde çekirdeklerini ayıklayıp yiyebilirsiniz. Bunlar eklem ağrıları için çiğ çiğ.
Çiğ çiğ. Nohut gibi.
Nohut gibi çok güzel olur.
Aa.
Hem tadı çok güzeldir hem de eklemler için çok faydalı.
O zaman yiyoruz bu şekilde nohut gibi.
Nohut gibi yersin.
Çok sevdim. İlk defa yiyorum.
Bamyalarımızı kızarttık. Ne çok kurudu ne az pişti. Hani tam karar şimdi böyle.
Çok güzel kızardılar.
Çok güzel kızardılar pembe pembe. Şimdi önceden rendelemiş olduğumuz domatesi üzerine böyle döküyoruz bunu.
Üzerine rendelenmiş domates.
Üzerine rendelenmiş domates.
Oh. Çok pratik, çok basit ve çok lezzetli bir tarif.
Çok az da böyle domatesiyle pişecek. Ondan sonra servise hazır. Üzerine tuzumuzu da ekliyoruz. Bu kadar basit.
Şu anda hazır.
Şu anda yemeğe hazır.
Hemen sunumunu yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Hemen tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Alışkın olduğumuz, bildiğimiz bamya yemeklerinden değil.
Değil.
Çok daha hafif, çok daha lezzetli.
Çok da lezzetli. Bunu yani çocuklar bamya yemeğini sevmeyenler bile bunu yapınca çok beğenerek yiyorlar.
Evet, bamyayı sevmeyene bamyayı sevdirecek bir tarif. Herkese tavsiye ediyoruz.
O zaman beni sevdirebilir misin?
Yakupcan yan taraftan bakın bamya istedi. Normalde bamyayı fazla aramaz ama bu bamyaya bayılacak. Yakupcan gel.
Güzel değil mi?
Güzel. Bamya, bamya kızartmasını sevdik.
Orta. Arasında.
Yani yer misin bu yemeği?
Orta arasında bir şey. Bir şey bulamazsam mecbur yerim.
<laughs> Şimdi de patlıcanlı börek yapacağız Ülke Hanım'la beraber.
Evet, patlıcanlı börek yapacağız. Kol böreği. Malzemelerimiz.
İçini hazırlamışsınız ben gelmeden önce.
Evet, hı hı, hazırladık. Patlıcan, biber, soğan ve buranın meşhur. Yani her şeyde katmerine konulur, gözlemesine konulur, böreğe yapılır. Gayet de lezzetli olur. Şimdi size kavurduk ve soğumaya bıraktık.
Patlıcanı, soğanı, biberi güzelce kavurdunuz. Zeytinyağında.
Tabii ki zeytinyağımız, tuzumuz, baharatlarımız var. Ve şu an içi hazır. Hamurunu yoğuracağız.
Soğuması gerekiyor yoksa hamuru yırtar.
Tabii ki sıcak olmayacak. Gayet soğuk olacak.
Hamuru için malzemelerimiz var.
Un, tuz. En sonunda biraz yağ koyacağız. Yine kıvamlı bir şekilde bir hamurumuz olacak.
O zaman siz izliyorsanız hemen başlayalım.
Başlıyoruz. Evet, biraz
Hamurumuzu yoğurarak başlıyoruz.
hı hı, biraz birazcık tuz.
Unumuzun içerisine biraz tuz.
Çok az. Yine suyumuzu. Mayalı değil yine.
Mayasız ekmek hamuru.
Tabii tabii. Hı hı.
Un, tuz, su.
Evet. Hı hı. En sonunda biraz zeytinyağı.
Hamurun kıvamı nasıl olacak?
Çok cıvık olmayacak. Oklavaya gelecek. Şu an gördüğünüz gibi almaya başladı.
Kıvam almaya başladı.
Hı hı. Şimdi biraz da zeytinyağımızdan. Çok az, öyle çok değil. Şu an hamurumuz hazır.
Şu anda hamur hazır.
Elimizde bu şekilde.
Hemen açabilir miyiz yoksa beklememiz lazım mı biraz?
Açabiliriz.
Tamam.
Sıkıntı değil.
Normalde biraz beklesek daha rahat açılır ama Ülke Hanım marifetli, kendine güveniyor.
Çok güzel. Yok. Hı hı.
Ben açarım dedi.
Açarız açarız.
O zaman
Sıkıntı değil.
oklava sizin. Hamuru bezeliyoruz. Bakın iki el bir anda çalışıyor maşallah.
Tabii tabii tabii.
Döndüre döndüre açıyoruz.
Döndüre döndüre açacağız.
Bakın çok güzel hamur açıyor Ülke Hanım. Döndüre döndüre.
Döndüre döndüre.
Dinlendirmediğimiz için ufak ufak yırtılmaya başladı.
<laughs> Evet.
Eğer dinlendirseydik bunlar olmayacaktı.
Evet. Ya acelemiz varsa eğer hemen yapılabilir.
Evet, sağ olsun.
Ama eğer vaktimiz varsa tabii ki de dinlenen hamur her zaman iyidir.
Evet. Hamurumuz açıldı.
Açıldı. Biraz yağımızdan
Zeytinyağı ile yağlıyoruz.
zeytinyağı şöyle.
Üzerine içimizden
Evet ve içimizden, yani patlıcanlı içimizden
patlıcan, soğan ve biber var.
patlıcan var, biber var.
Domates.
Biraz da domates var. Patlıcan yemeği.
Yani aslında bunu böyle dağıtarak da yapabiliriz.
Evet.
Düz olduğu gibi de yapabiliriz. Yani böyle olursa tabii her tarafına gelmiş olur.
İçi bol olacak. Patlıcan, soğan, biber güzelce domatesle beraber kavrulmuş zeytinyağında.
Biber, hı hı. Zeytinyağımız ve baharat birazcık.
Evet. İçimiz bu şekilde hazırlanıyor.
Yani baharat da tabii isteğe bağlı. Kimisi sevmez. Acı da olabilir. Acılı da güzel olur. Bu şekilde kıvırıyoruz.
Doluyoruz.
Evet.
Oh.
Bir de böyle
Doluyoruz. Süper. Çiçek gibi oldu.
şöyle. Hı. Bu şekilde.
Tepsimiz de hazır. Hemen tepsiye yerleştirelim ama önce tepsiyi yağlıyoruz zeytinyağıyla yine.
Tabii ki. Hı hı.
Yapışmasın.
Evet. Ve bu şekilde koyuyoruz.
Tepsimize yerleştirdik.
Ve üzerinde yağlayacağız. Böyle devam edeceğiz.
Evet, şimdi tepsiyi doldurana kadar bir kat daha açacağız.
Tepsi. Tabii ki. Hı hı. Bu şekilde devam ediyor. Ve açtığımız şeyi tekrar devam edeceğiz. Bu şekilde kol böreği oluyor.
Hadi tepsiyi dolduralım.
beş dakika bile yetti hamurun. Diğer hamuru, <laughs> evet hamuru, diğer hamuru dinlendirmemiz ve bu ikinci hamur, aynı hamur.
Bakın bu sefer hamur yırtılmadı. İşte dinlendirmenin farkı bu.
Aynı.
Aynı hamur ama yırtılma yok.
Tabii tabii. Yo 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 yok. beş dakika bile yeterli olabiliyor.
Evet. O yüzden dinlendirmek önemli.
Şimdi nazar değdirmeyelim. <laughs>
Maşallah. Ve bu şekilde fırına atıyoruz.
Evet, yağlıyoruz üzerine.
Tamam.
Ama biz sadece zeytinyağıyla yağlıyoruz.
Yağlıyoruz.
Yine elimizle
Bakın güzelce zeytinyağıyla elimizle yağlıyoruz.
öyle yağımızla
Evet, üzerini yağladık. Ve bu şekilde fırına atıyoruz.
bu şekilde fırına atıyoruz. Hı hı.
Yaklaşık yarım saat fırında pişecek.
Yani hı hı.
Daha sonra tadına bakacağız.
Kızarana kadar, alt üst kızarana kadar pişiriyoruz.
Bu pişerken biz boş beklemeyeceğiz.
Hemen gözlemeye.
Biz de patlıcanlı gözleme yapacağız.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.